Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kim vasiyet edenin bir haksızlık yapmasından veya günah işlemesinden endişe eder de vasiyet edenle vasiyet edilenin aralarını bulursa ona da hiçbir günah yoktur. Şüphesiz ki Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Sayılı günler olarak sizden kim o günlerde hasta veya yolcu olursa tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutar. Oruç tutmaya güç yetiremeyenlerin ise her gün için bir yoksulu doyuracak kadar bir fidye vermeleri gerekir. Bununla birlikte kim kendi isteğiyle fazladan hayır yaparsa bu kendisi için daha hayırlıdır. Eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır. Ramazan ayı ki insanlara yol gösterici, doğru yolu, doğruyu ve yanlışı açıklayıcı olarak Kur'an bu ayda indirilmiştir. Öyleyse sizden kim ona erişirse onu oruçla geçirsin. Kim hasta veya yolculukta olur da oruç tutamazsa, tutamadığı günler sayısınca başka günlerde tutsun. Allah size kolaylık diler. Size zorluk dilemez. Bütün bunlar sayıyı tamamlamanız ve size doğru yolu gösterdiği için Allah'ı yüce tanımanız içindir. Umulur ki şükredersiniz. Kullarım sana beni sorunca şüphesiz ki ben çok yakınım. Dua edenin duasını bana dua ettiğinde kabul ederim. Öyleyse onlar da benim emrime uysunlar ve bana iman etsinler. Belki yolu bulurlar.